Tüm sektörlerde olduğu gibi havacılık da küresel ısınma ile mücadele kapsamında çalışmalar yapıyor. Son olarak Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I A T A, havacılık endüstrisinin iki bin elliye kadar karbon salımını sıfırlamak için dengeli bir plan üzerinde anlaştığını açıkladı. Gelecekte uçaklarda fosil yakıtın yerine hangi enerji kaynağının alacağı merak edilen en önemli husus. Elektrikli, hidrojenli, sürdürülebilir yakıtlı ve hibrit. Sıfır emisyonlu uçak projelerini araştırdık. Geleceğin hava araçlarının elektrikli ve hidrojen yakıtlı olması bekleniyor. Bu konuda en büyük uçak üreticileri Airbus ve Boeing başta olmak üzere çeşitli şirketler tarafından projeler yürütülüyor. Hidrojen elektrik motorlu ilk uçak ise on dokuz Ocak iki bin yirmi üçte gökyüzüyle buluştu. ZeroAvia'nın HyFlyer iki projesi testlerinde kullanılan Dornier iki yüz yirmi sekiz, hidrojen elektrik motoruyla çalışan dünyanın en büyük uçağı olarak tarihe geçti. Test uçuşu kapsamında Dornier iki yüz yirmi sekizin sol kanadına tam boyutlu hidrojen elektrik motoru prototipi yerleştirildi. on dokuz koltuklu uçağın tarihi uçuşu on dakika sürdü. ZeroAvia iki bin yirmi birden bu yana hidrojen elektrikli motorla uçuşların olabileceğini göstermek için çalışıyor. Bu çalışma ile altı yüz kilovatlık bir motor geliştirilmesi hedefleniyor. Bu motorun iki bin yirmi üçte tamamlanıp sertifikalandırılması için başvuru yapılacak. ZeroAvia hali hazırda iki beş megawatt güçte temiz motor teknolojisi üzerinde de çalışıyor. Önümüzdeki on yıl içinde doksan koltuklu uçaklarda bu güçteki motorların kullanılabilecek duruma getirilerek yaygınlaşması hedefleniyor. Hidrojen elektrikli bir diğer proje G K N Aerospace liderliğinde yürütülüyor. Bu kapsamda geliştirilen Fly Zero projesiyle hidrojenle çalışacak uçaklarla uzak mesafelere direkt sefer yapılması amaçlanıyor. Bu seferlerin geleneksel bir uçakla aynı hızda uçan ancak önemli ölçüde artırılmış bir menzile sahip olan Fly Zero ile iki bin otuzların ortalarında A B D, Avustralya ve Londra gibi uzak rotalar arasında yapılması hedefleniyor. Kullanılması planlanan sıvı hidrojen aynı mesafe için gereken Jeta bir uçak yakıtının yaklaşık üçte biri ağırlığında olacak.
Airbus'un üzerinde çalıştığı proje ise Zero E adını taşıyor. Avrupalı havacılık şirketi iki bin otuz beş yılına kadar dünyanın ilk sıfır emisyonlu uçağını geliştirmeyi hedefliyor. Bu kapsamda hibrit hidrojen motorlu üç konsept uçak üzerinde çalışılıyor. Uçaklardan biri jet motorlu olacak ve iki yüz yolcu taşıyabilecek. Uçak üç bin iki yüz kilometrenin üzerinde menzile uçabilecek. Turboprop motorlu uçak bin altı yüz kilometre menzile yüz yolcu ile uçabilecek. Karışık kanatlı uçak ise üç bin iki yüz kilometre menzile uçacak ve iki yüz yolcu kapasiteli olacak. Airbus iki bin yirmi ikide hidrojen yanma teknolojisini bir A üç yüz seksen multimodal platformunda test etmek amacıyla Zero E demonstratörünü piyasaya sürdü. Gelecekteki yer ve uçuş testleri sayesinde iki bin yirmi beş yılına kadar hidrojenle çalışan bir tahrik sistemi için olgun bir teknolojinin hazır olma düzeyine ulaştırılması hedefleniyor. Sıfır emisyonlu uçak projelerinden biri de Amerikan Havacılık ve Uzay Ajansı NASA ile Boeing tarafından yürütülüyor. NASA, Transonic Truss Braced Wing, kiriş destekli transonik kanat tasarımına sahip tam ölçekli test uçağının geliştirilmesi ve uçuş testlerinin gerçekleştirilmesi için Boeing'i seçti. Sürdürülebilir Uçuş Gösteri Aracı programı kapsamında geliştirilecek çevreci yolcu uçağının iki bin otuzlara kadar göklerde olması amaçlanıyor. Bu proje için toplam yedi yüz yirmi beş milyon dolarlık fon sağlanacak. NASA yedi yıl boyunca dört yüz yirmi beş milyon dolar yatırım yapacak. T T B W uçak gövdesi konsepti, NASA, Boeing ve endüstri yatırımları tarafından on yıllık bir çalışmanın sonucu geliştirildi. Boeing, çevreci uçağın tasarımını ilerletmek için kapsamlı rüzgar tüneli testleri ve dijital modelleme gerçekleştirdi. Yeni uçak tasarımı ile yakıt tüketimi ve emisyonların yüzde otuza kadar azaltılması hedefleniyor.